Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte parkur oynuyoruz. Böyle videoların devamı için like atıp abone olabilirsiniz. Evet. Aha, bende de 500 Robux var, portal cihazı alalım. Evet. Parkurda çok kötüyüm. Ben daha çok simülasyon oynuyorum bu oyunda. Yakın çekim deneyeceğiz. Böyle kafam içine girdiniz siz de. Kafam içinde deli sorular. Evet. Şimdi bu parkuru farklı şekillerde deneyeceğiz. Evet. Parkurun birinci bölümünü geçebilirsek oyun devam edecek. Ama ben birinci bölüm bile geçemeyeceğimi düşünüyorum. Video tamamen birinci bölümden oluşacak. Yani sadece buradan. Evet, gördüğünüz gibi ikiye kadar geldim. Bu da benim için başarıdır. Arkadaşlar full deli gibi zıplayacağız, zıplayacağız, zıplayacağız. Aynı yere düşüp gideceğiz. Hiç ikinci bölüme geçemeyeceğiz. O kadar kötü benim şeyim. Bakın böyle oynamayı deniyorum. Son saniye. Vallahi geçtik arkadaşlar. İlk bölümü geçtik. Hadi hadi. Tezahürat yapın. Evet. Evet, tezahüratınızı görüyorum. Evet. Bari save alıyormuş, o iyi. Buradan buraya atlar mı? Oo, atlıyormuş. Ben de proyum. Gördüğünüz gibi. Evet. İki bölüm arda arda geçtik. Evet, çift çift zıplamayı tercih ediyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çift çift. Ay, oyun ne kadar kolaymış. Mavilerden git. Evet. Kolaylığı gösterdi bize oyun. Ya da benim noobluğumu gördük. Şöyle bakalım. Parkur simülatör. 3 tane parkur geçemedim ben. Evet, 2. Yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş. Evet, 3. Kanser yanımı sayıyorum arkadaşlar. Dişin 4. Evet.
Evet. Evet, ben 4 gem kazandım. Nereden kazandım? Parkur geçtim. Evet. Evet, 5, 10, 12, 25. Keşke ölmeye para verse. Zenginlik. Evet. Ben parkurda takılıp kalacağım 10 dakika boyunca. Evet. Arkadaşlar ben dondurayım. Bunu geçip geleyim artık. Kaç dakika? Yarım saat, bir saat. Evet arkadaşlar, artık sıkıldım. Şurada skip stage yazan şeye bastım, geçtim. Yani söyleyeyim ben. Bunlara basmayacak mıyız? Kırmızılara, morlara değmeden gideceğiz. Artık oyun o kadar dedi ki, artık o kadar yandım ki dedi. Şey yap dedi sen dedi. Ona bas dedi. Hangisine değmeyeceğiz anlamadım ki. Neye değersem diye inanıyorum. Evet, bura parkur. Parkur yeteneklerimi görün arkadaşlar. Parkur, evet. Evet, gördüğünüz gibi o kadar bir proyum ki bilerek aşağı atladım. Gördüğünüz gibi 3 dakika olmuş diyor. Ben buna evet, gel gel arkadaşım. Aa, roket satıyor bana. Gel roket satıyor. Aa, ben buraya deyip de yanırım az. Evet arkadaşlar. İşte oyunu çökerttik. Kırmızıya deyip ölmedik. Bugün sizlerle oyunu çökertme oynuyoruz. Oyun çökertme simulator. Şimdi ben buraya deyip de ölürsem, yani bu kadar kalmışken geçeceğim yani gerçekten stage'i. Evet arkadaşlar, bay bay. Aa, gemle geçiyormuş. Evet. Bir sikim sal diyor gemle. Ne gemi? Bir tane bedava vermiş pislik. Ben bunu parayla. Evet. Bir tane hakkım varmış. Onu da en kolay parkurlardan birine yedim. Bence zordu ama arkadaşlar. Siz de gelin oynayın. Bana söyleyin. Hop. Hop. Vallahi geçtim. Evet. En zorlardan bir tanesi. Benim her zaman düşeceğim oyun. O son son. O ben tutundum ki bunlara. Son. Evet. Evet, çok basit oldu. Şimdi, evet, tekte. Tekte arkadaşlar, gördüğünüz gibi tekte. Şuraya gel. Şura. Evet. Şura. Aa. <laughs> Geri geri mi gitmeyi denesek arkadaşlar? Geri geri daha kolay gidilir gibi geliyor bana. Bizi sondan başlatsanız. Evet. 6 gemim var. 6 tane gemiyle yelken açıp yüzebiliriz arkadaşlar.
Şurayı ben geçip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu bölümü geçtim yanlışlıkla. Videoyu unuttum ben. Hiç oynuyorum öyle oyuna dalmışım. Buraya geldim. Sona kadar gittim. Sonra atladım aşağı. Videoyu unuttuğum anlayınca. Bir daha geçiyoruz. Evet. Evet. Sona kadar gelsem bu kadar kolay olsun demek. Şimdi şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi ucuna gelip atlayacaksınız. Aşağı inip atlayacaksınız. İşte ben tam böyle geldim buraya da. Burada var ya aşağı. Aşağı atladım. Evet. Seviye aldık herhalde, evet. Evet, tekte parkur yeteneklerimi gördünüz yine. Videomuz 10 dakika olmaktadır her zaman. 12 dakikayı da bulmaktadır. Şey yapacağım için 12 dakika falan 13 dakika olabilir. Evet. Evet. Evet, takla atmayı öğrendik arkadaşlar. Hadi gidelim. Bu kadar basit bir şey bile geçemiyorum ya arkadaşlar. Siz geri geçersiniz oynarız. Ben hiç oynamam böyle şeyler Roblox'ta. Daha çok şey oynarım arkadaşlar. Pet Simulator gibi. Onu da çekmek istemedim. Çok da olmaz. Normalde de zaten çok da olmaz bir oyun Pet Simulator. Ben hiçbir şey anlamadım. Hiç ölmüyoruz ki. Ne yaparsak ölüyoruz. Sarıya değilsek falan mı? Sarıdan geçersek mi? Yo, sarı hiçbir şekilde ölmedik. Parkur mu yaptınız bize? Sağ sol sağ sol. Anlamadım yani. Uzatmak için yapılmış gibi hissediyorum. Bir şeyi uzattım bak. Aynısı. Hep aynı şeyler. Güzel bir şey yok ki. Obi dediniz girdik. Güzel hiçbir şey yok. Evet. Böyle başlıyoruz arkadaşlar. Evet. Öylesine girdik. Obi dediniz. Obi'ye bak. Her şey aynı. Bir top koymuşsunuz. Aynı topun karesini. Bir tanesi kare şeyler koymuşsunuz. Aynısını direkt dikdörtgeni. Tuttum ama ya. Mesela bunun kareleri yan tarafta benim geçtim, siz yokken geçtim. Videoyu unutmuşum dediğim yerde kare vardı boş boş. Aynı şeyler. Evet. Merdiveni ilk defa gördüm. Ama çıkmıyorum. Benim karakterim evet. Aşağı atlamayı tercih ediyor.
Çık çık. Tırmanışa. Heh. Bu kadar mıydı parkur? Evet, parkur gördüğünüz gibi arkadaşlar obi. Gördüğünüz gibi bu obi. Tamam mı? Siz gelin. Evet, hadi hadi obi yapalım. Evet, gördüğünüz gibi. Aa, hatırladım bunu taktiğini bak. Şöyle. Şöyle yapıyorduk. Böyle bir şey yapıyorduk. Böyle bir şey yapıyorduk da işte. Şey yaptım. 2 de yok. 3. Tek bir tane mi koydun yani? İnsan böyle 5-6 tane koyar, zorlar insanı. Evet evet. Ben zorladım da yani başka insanlar zorladı. Yani şunu şöyle yapmam beni zorladı. Şimdi bir de en başa dönelim şimdi. Bir o bir daha. O bir buna diyorum arkadaşlar. Bu neydi? Böyle bilme tahmin. Tahmin bir şey. Bir de en başa kaç sefer döneceğim? 2 o bir daha var. Bir tane daha var. Şuraya gitti. Aa, düşmedi. Şansa bıraktık düşmedi. Bir de bunu şey yapıyormuş, düşürüyormuş. Falan. Evet, yine bir şey satan arkadaş geldi. Buradan şuraya atlamamızı istiyor. Evet, gidip satın alalım arkadaşlar. Paramızı verin. Evet, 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 evet. Evet, çok, çok önemli. Çok, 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 çok önemli bir şey. Kimse beni güvenemez arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi. Kimse, kimse. Getirin kapışak yani kimse. Evet. 10 dakika video oldu. Şunu da bitirem video biz. Evet, kimse beni güvenemez arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şuraya bitirmeyeyim lan. Videoyu bitireyim. Diğer videolarda görüşürüz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sinirlendirdi beni. Videoyu bitiriyorum. Yapmıyorum lan haberinizi. Farklı bir hobiye gireceğim. Farklı bir video çekeceğim. Bu videoyu da paylaşacağım da neyse. Görüşürüz arkadaşlar.